Selamünaleyküm arkadaşlar. Dışarısı rüzgar kıyamet. on on beş dakikada bir yağmur. Ama dışarısının böyle olması tabii ki bizi keyif yapmaktan alıkoyamıyor. Önce yavrucuklarım yedi. Sonra biz dışarıda yapamazsak odunlukta yaparız. Çünkü torunum burada. Böyle arkadaşlar. Bakın o kadar yediler. Hala bağırışıyorlar. Artık bundan sonra gelmeyecek galiba arkadaşlar. Benim kaç gündür umudum kesildi artık. Artık güneşli gün falan yok büyük ihtimalle. Az daha düşüyordu. Çiçeklerin umurunda mı değil tabii ki. Rüzgar. Yağmur olunca biraz dökülüyorlar. Kalanlar yollarına devam. Şunun renginin güzelliğine bakın. Bakın bunlar sonradan kendileri bittiler arkadaşlar. Hepsi koza yapmış. Zinyalar. Kendi kendine bitenler. Japon gülüm yeniden açıyor. Güllerin de keyfi yerinde. Bunların da soğuk da rüzgar da yağmur da umurlarında değil. Horoz bir ağırlığını taşıyamamış rüzgardan kırılmış arkadaşlar. Elimde kaldı. Daturaların tohumlarını görüyor musunuz? Ne kadar çok. Sabahtan o kadar fırtına vardı ki her şeyi sildi süpürdü. Ama bu merdivendeki çiçeklerimi ev biraz koruyucu vazifesi görüyor. Hiçbir şey olmuyor. Japon gülü yine rüzgara, yağmura inat açtı arkadaşlar. Bunlardan da o kadar çok ki hangi birini içeri alacağım bilemiyorum. Çok da güzel gözüküyorlar. Nasıl kıyıp da bırakacağım dışarıda.
Telgraf da böylece güzelliğini sergiliyor. Burada da dikenler taçları. Arkadaşlar bu yaprak güzeli o kadar, ötekiler kadar çok tohum vermiyor. Hemen tohuma kalkmıyor yani. Öbürküler daha çabuk kalkıyor. Torun mangal isteyince dışarıda yakamadık yağmurdan, fırtınadan. Biz de odunluğun içine girdik, mangal yaktık, yaktık arkadaşlar. Önce kedilerimizi bir güzel doyurduk. Ama tabii onlar oradan mangal gidene kadar kalkmazlar. Geçene kadar. Bahçenin görüntüsü bu. Mineler. Böyle kısa bir video olsun. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Allah razı olsun desteğiniz, ilginiz için. Ayırdığınız vakit için. Hepinize selamlar, sevgiler. Bakın güller bütün yapraklarını yenilediler. Sanki ilkbaharda yeniden uyanıyorlar gibi. Bu da yağmur arası güneş. Böyle de bir güzellik yapıyor ara ara. Böyle arkadaşlar. Durum vaziyet bu. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.